Merhaba arkadaşlar. Bugün size 2025 sorgu paneline nasıl sahip olabileceğinizi anlatacağım. Videonun kaldırılma riski nedeniyle panelle ilgili herhangi bir görseli veya ekran görüntüsünü paylaşamayacağım. Ancak anlattıklarımı dikkatlice takip ederseniz siz de bu fırsattan faydalanabilirsiniz. Eğer CC ile ilgileniyorsanız uzun süredir bu işlerin içinde olanlar mutlaka Zayamed'in Telegram kanalını duymuştur. Tedem 200 adındaki bu kanalda 200 ve sorgu panellerine dair birçok bilgi paylaşılır. Ayrıca bu kanalın bir de sohbet grubu var. Tedem CC Chat. Her ay bu kanallarda büyük çekilişler düzenleniyor ve çekilişle kazananlar 2025'in en güncel datalarına sahip sorgu panelini ücretsiz olarak alabiliyor. Ancak çekilişi kazanamasanız bile endişelenmenize gerek yok. Çünkü ömürlük VIP üyelikler de yine Zayamed aracılığıyla satın alınabiliyor. Bu VIP üyelikler size sadece sorgu panelini değil, birçok ayrıcalığı da sunuyor. Benim size önerim, bu tür bir fırsat bir daha kolay kolay gelmez. Eğer ilgileniyorsanız hemen Telegram üzerinden bu kanallara katılın ve tüm detayları öğrenin. Unutmayın, fırsatlar her zaman karşınıza çıkmaz. İyi şanslar ve iyi kazançlar dilerim.